üç, iki, bir.
Birlik Medya ekranlarından herkese merhabalar. Bugün sekiz Kasım iki bin yirmi dört. Diyetisyen Güner Erbay bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız Güner Hanım?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz inşallah.
İyiyiz, teşekkür ederiz. Bugün besin zehirlenmeleriyle ilgili konuşacağız.
Evet.
Besin zehirlenmeleri neden olur?
İki nedenle olur besin zehirlenmeleri. Birincisi, besinlerin kendi bünyesinde var olan zehirli maddeler yüzünden olan zehirlenmeler. Diğeri ise gıdaların içinde üreyen mikroorganizmaların neden olduğu zehirlenmeler olarak iki sebebi vardır zehirlenmelerin. Fakat bu gıdaların içinde üreyen mikroorganizmalarla olan zehirlenmeler de iki şekilde olur. Birincisi, gıdaların içinde üreyen mikroorganizmaların ürettiği toksinlerle olan zehirlenmeler. Bir diğeri ise gıdaların gene içinde üreyen zehirli maddelerin vücuda alındıktan sonra ürettiği toksinlerle olan zehirlenmeler diye nedenlerini bu kadar kısaca anlatmış olalım.
Hı hı.
<laughs>
Peki bu gıdalarda bulunan zehirli maddelerde olan zehirlenmeler hangi yiyeceklerde olur?
Evet, kendi bünyesinde olan zehirli maddeler gıdaların ilk aklımıza gelen şu anda mantar. Çünkü revaçta, tam mevsimi.
Evet, kanlıca mantarı. Karabüklü vatandaşlar bunu şey çıntar olarak bilirler.
Evet, evet, kanlıca mantarları da çok lezzetli ve tercih edilen bir mantar türü tabii.
Evet.
Tabii e, ormanlara gidip bunlar toplanılıyor. Değişik mantarlarımız var, lezzetliler de ve çok da alışkanlığımız da var.
Evet. Çok da pahalı.
Yüzyıllar öncesinden bir alışkanlığımız var tabii. Pahalı, evet.
Bayağı pahalı.
Evet.
<laughs>
Çok yağmur yağınca biraz daha ucuzluyor ama bu sene o kadar demek ki yağmadı.
Evet.
Ama tabii bunları yemememiz gerekiyor. Uzmanlar bu konuda bizi çok uyarıyorlar. Konunun uzmanları kesinlikle zehirli olanla zehirsizin ayırt edilemeyeceğini, tıpatıp birbirinin aynı e, görünebildiklerini, bu yüzden toplayıp da bunları yemeye kalkışmamamızı söylüyorlar.
Hı hı.
E, ve e, biz de bunu dinlemiyoruz. Her sene e, zehirlenme vakaları oluyor.
Hı hı. Peki belirtileri nasıl olur bunun?
Onları duyuyoruz. Belirtileri bulantı, kusma, ishal, baş ağrısı, baş dönmesi, e, ateş, titreme, tansiyon e, yükselmesi de olabilir, tansiyon düşüklüğü de söz konusu olabilir, tansiyonda oynamalar. E, a, e, ateşi söyledim mi bilmiyorum. Herhalde söyledim.
Söylediniz.
E, başka bazen e, delirium da olabiliyor. Sinir sistemini boz, bozduğu için öyle durumlar da olabiliyor.
Hı hı.
O daha çok zehirli balda söz konusu oluyor. Delirium şeyleri, belirtileri. E, fakat bu mantar konusunda e, ben e, hani Bunu toplamayın, yemeyin diye bir söylemin çok işe yaramadığını düşündüğüm için doğadaki mantarların üretimine geçmemiz gerektiğini düşünüyorum. E, aslında mantar üretimi var ülkemizde, böyle ormanlarda yapılan trüf mantarıyla bildiğim kadarıyla reishi mantarı üretiliyor ormanlarda.
Evet.
Denizli'de ve Muğla yöresinde diyebiliyorum. Bizim bu buralarda da ormanlık alanlar ayrılıp o şekilde bir kendi doğal mantarlarımızı ormanlarda üretme gibi bir şey faaliyet yapılabilir.
Kastamonu'dan geliyor tam mantarlar, evet.
Evet, öyle olursa da hani hem zehirlenmenin önüne geçilmiş olur hem de ekonomik olarak da bir değer oluşur ülkemizde.
Evet, iyi olur.
Çünkü ülkemizin çok güzel, çok değerli mantarları olduğunu düşünüyorum. Besin değeri açısından da mantarlar tabii önemli aslında. Hem vitamin hem de protein kaliteleri çok yüksek. Ee, tabii kültür mantarı e, yenmemiz e, öneriliyor ve güvenilir oluyor kültür mantarı daha iyi. Ama e, bizim bir alışkanlığımız olduğu için onu terk edemiyoruz.
Evet.
Aslında tabii ki yemememiz gerekiyor. Ama bunun bir çözümü olur da bu şekilde üretilir de halkımıza sunulursa e, bu olay da belki çözümlenmiş olur diye düşünüyorum.
İnşallah diyelim biz de.
Evet, mantardan sonra bal zehirlenmesi var.
<laughs>
Balda da zehirlenme, bazı ormanlarda orman gülü denilen bir bitki var. Aslında bunun gülle bir alakası yok. Biraz sarmaşık tipi bir bitki bu. Bu orman gülü zehirli bir e, bitki. Bu ormanlarda üretilen ballarda oluyor. O, o, bu deli bal deniyor buna da.
Hı hı.
E, bizim buralarda da Yenice'de, Yenice'nin ormanlarında görülüyor bu e, orman gülü bitkisi. Tabii Yenice'nin bitki çeşitliliği çok fazla olduğu için orman gülünün de olması orada doğal oluyor tabii ki.
Evet, yemyeşil.
Tabii Yenice'nin özel bir durumu var. E, orada hem Akdeniz iklimi gözüküyor hem de Karadeniz'e dahil olduğu için Karadeniz ikliminden de yararlanıyor.
Evet.
Böylelikle ağaç çeşitliliği, bitki çeşitliliği çok fazla olmuş durumda Yenice'de. Bundan sonra baldan sonra bakla zehirlenmesi söz konusu. Ama baklada şöyle bir durum var. Baklanın içinde aslında zehirli bir madde yok.
Hı hı.
Fakat baklayı metabolize edecek enzimler bazı insanlarda yok. O enzimler olmadığı için o kişiler baklayı yediği zaman bakla zehirlenmesi oluyorlar. Badem var. Bademde de e, özellikle e, acı bademde zehirlenmeler oluyor. Acı badem e, tüketilmemesi gerekiyor. Onun da çünkü içinde yediğimiz zaman siyanüre dönüşen birleşikler var acı bademin içinde. Siyanür zehirlenmesine sebep oluyor. E, badem tabii e, bunun kardeşleri de şeftaliyle e, kayısı olduğu için şeftali ve kayısının çekirdeklerini de yersek onlarda da zehirlenme söz konusu olabiliyor.
Onun çiğitleri. Evet.
Onlar da yememek lazım. Bir de çavdar mahmuzu, tahıllarda görülen bir zehirlenme bu da. Bu da başaklara yerleşen bir mikroorganizma yüzünden oluyor.
Hı hı.
O başakların karıştığı e, ürünler, e, çavdar mahmuzunun olduğu başakların karıştığı ürünler varsa eğer unda ya da bulgurda gibi, o zaman da onlardan e, zehirlenme oluyor. Sadece çavdarda söz konusu değil bu. Buğdayda, arpada e, ve e, yulafta da aynı şey görülebiliyor. Fakat daha çok bizde görülen patates zehirlenmesi oluyor.
Hı hı.
Özellikle toplu beslenme yapılan yerlerde ve dışarıda yemek yediğimiz zaman daha çok başımıza gelebiliyor. Patatesin depolama koşulları iyi olmadığı zaman, nemli ortamlarda olduğu zaman ve ışık gördüğü zaman yeşilleniyor patatesler. O yeşillenen kısmını yediğimiz zaman biz zehirlenmeye oluşuyor bizlerde. Çünkü onun içinde, o yeşil kısmın içinde zehirli bir madde oluşuyor, solanin diye. Onu yediğimiz zaman da zehirleniyoruz. Yeşil patatesleri kullanmamamız gerekiyor.
Kışın çuval çuval alır, alıyoruz.
Evet, saklı, tabii saklanıyor onlar.
<laughs> Evet.
Ee, onları çok kullanmamız gerektiği zaman da çok derin soymamız gerekiyor. Yani o yeşil kısmının altından e, beyaz kısmına gelince bir iki santim daha aşağıdan doğru kesmemiz gerekiyor o patatesleri.
Hı hı.
Bir de fasulyede zehirlenme oluşuyor. Taze fasulyede. Fakat taze fasulyeyi pişirdiğimiz zaman zehirleyici etkisi kalmıyor. Taze fasulyede genellikle pişirilip yendiği için e, bir sorun teşkil etmiyor. Ama taze fasulye turşusu yapılır biliyorsunuz.
Biliyorum, evet.
E, <laughs> Evet, Doğu Karadeniz'de özellikle çok yapılırdı.
Benim babaannem çok yapar. <laughs> Evet.
Benim de bir arkadaşım Doğu Karadenizliydi. Biz yurt, ben üniversitede yurtta kalmıştım. Her sene bize fasulye turşusu <laughs> getirirdi.
Tadı da çıtır çıtır güzel, evet.
Çok da güzel olur. Evet. Ama o fasulye turşusunu da öyle çiğ yenmez esasında. Onu da kavrularak yenir.
Hmm.
Evet, yağ soğanla kavrularak. Biz de hep öyle tüketmiştik. Şimdi hatırlıyorum ben.
Evet.
Kavurup da yemiştik. Ve onun da işte kavrulup iyice pişirilip de yenmesi gerekiyor. Ee, benim e, bu gıdaların içindeki toksin, kendi bünyelerinde toksinlerle olan zehirlenme e, konumu bu kadar. Tabii belirtileri bunların aynı.
Hı hı.
E, bulantı, kusma, ishal. Daha ziyade bunlar. En belirgin özelliği bunlar. Nefes darlığı, e, taşikardi yapabiliyor, çarpıntı yapabiliyor.
Evet.
E, böyle.
Ee, besinlerle bulaşan mikroorganizmalarla zehirlenme hangi yiyeceklerde görülür?
Ee,
Bunlardan bahsettik.
evet, hangi yiyeceklerde görülür? Tabii e, hayvansal kaynaklı yiyeceklerde daha çok görülüyor.
Evet, buraya dikkat çekmedik.
Evet.
Baklagillerden.
Evet, hayvansal kaynaklı yiyeceklerde çünkü mikroorganizmalar daha çok ürüyor bunların içinde. Bunlar mikroorganizmalar için üremesi için çok elverişli gıdalar.
Hı hı.
Çünkü e, besin değerleri yüksek, proteinleri yüksek.
Evet.
Biz nasıl kendi hücrelerimizi yenilemek için proteinleri kullanıyorsak mikroorganizmalar da aynı şekilde onları kullanıyorlar. Ve o yüzden de bunların içinde çok rahat ürüyorlar. Et, süt ve süt ürünleri.
Hı hı.
Bunların içinde çok kolay ürüyorlar. Bunlarla yapılmış bütün yiyecekler daha çok zehirlenme vakaları oluşturuyor. Ama bu demek değildir ki diğer gıdalarla da olmuyor. Özellikle kuru baklagiller de çok çabuk bozulan yiyecekler.
Kuru domates direkt böyle <laughs> aklıma geliyor.
Kuru fasulye yemekleri, evet, yemek haline geldikten sonra kuru fasulye, nohut, mercimek bunlar da çok kolay bozulan yiyecekler. Ve bulgur tam tahıllarda aynı şekilde kolay e, bozuluyorlar.
Hı hı.
Ama tabii bunlar kuru beklerken değil de e, yemek yapıldıktan sonra e, bunlar da daha çok mikroorganizmalar üreyip de zehirlenmeye sebep oluyorlar.
Hı.
Bunlar e, şeydeyken de e, pişirmemiş haldeyken, kuruyken de bunlar da e, küf üreyebiliyor e, şeylerde, baklagillerde ve tahıllarda. Bu küfler de bizde kronik bir zehirlenme yapıyor ve e, e, karaciğer kanserine sebep oluyorlar. Aflatoksin deniyor bunlarda olan maddeye. Bunları da satın alırken dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle koklayıp küf, küf kokusu var mı?
Hı hı.
Ee, bir de besinlerin üstünde minik beyaz benekler var mı? Ona bakmamız gerekiyor. Mesela e, mercimek, e, kırmızı mercimek tanelerinin üstünde böyle beyaz noktacıklar olur. O beyaz noktacıklı mercimek sayısı fazla mı? Mercimeği satın alırken ona bakmamız gerekiyor. Ee, hiç olmayanı olmuyor. Ben hani <laughs> hep dikkat ettiğim için, ama az olanını tercih etmemiz gerekiyor ve evde de onu yemek haline getirirken o beyaz noktalı taneleri ayıklamamız gerekiyor. Aynı şey e, bulgur, evet bulgurda da geçerli.
Ev hanımlarına buradan. <laughs>
Şeyde ise, pirinçte ise e, küflenme olursa hafif böyle bir yeşillenme ve kokusunda değişiklik söz konusu oluyor. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Ee,
Peki bu evlerde yapılan kuru domates falan onların içerisine saklamak için böyle bir şey atılabilir mi? Daha ömürlü, uzun olur mu?
Tuz.
Öyle mi?
Evet, e, kuru şeylerin içine tuz katılabilir. Çünkü tuz nemi çeker. Tuz nemi çektiği için gıdalar nemlenmemiş olur.
Hı hı.
Onun için daha e, sağlıklı, evet, daha uzun şekilde saklayabiliriz ve çok iyi kurutmamız gerekiyor bunları.
Daha uzun vadede o zaman bu şekilde. Hı hı.
Saklarken de onları e, evin en e, serin ve en e, nemsiz yerinde, kuru yerinde tutmamız gerekiyor. Nemli bir ortamda tuttuğumuz zaman nemi çekiyorlar kendi içlerine çünkü. Ve onlarda da yine küfler üreyebiliyor. Onun için onları da e, bu ortamlarda tutmak gerekiyor. Şimdi mikroorganizmalar hangi mikroorganizmalarda e, olur onu da söyleyelim. En çok bakterilerle e, gıda zehirlenmeleri oluyor.
Söyleyelim.
Sonra virüsler geliyor. Daha sonra küfler ve parazitler. Parazitlerle de e, gıda zehirlenmeleri söz konusu oluyor. Önlemek olarak ne yapacağız? Onlara da geçelim mi?
Geçelim. Neler yapabiliriz?
Evet. Şimdi tabii ki gıdaların e, bozulmasını önlemek için temizliğe ilk önce çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Hijyen kurallarına çok iyi dikkat etmemiz gerekiyor. Üretim aşamasında gıdaların ve taşınması sırasında ve saklanması sırasında temizliğe her zaman dikkat etmemiz gerekiyor. Bulaş olmamasına dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela etler kesilirken hayvanın dışkısıyla temas etmesini önlemek gerekiyor. Ee, bir e, kullandığımız alet edevatı çok iyi yıkamamız gerekiyor, araç gereci. Ee, bir gıda için kullandığımız bir malzemeyi diğer gıda için kullanmamamız gerekiyor. Buna da örnek e, kesme tahtaları verilebilir.
Aa,
Etlerin kesme tahtalarında eti kestikten sonra ne kadar iyi yıkarsak yıkayalım, onun üstünde bir ekmek kesmememiz gerekiyor. Veyahut da bir e, salata yapacaksak sebze doğrayıp da salata yapmamamız gerekiyor.
o zaman et için ayrı almamız gerekiyor.
Et için ayrı kullanmamız gerekiyor.
Evet.
Çünkü eti kaynatıyoruz. Kaynatıp da e, pişirdiğimiz zaman etin içindeki mikroorganizmaları öldürüyoruz. Fakat etteki mikroorganizmaları o küçük e, ince çizgilerin içine giriyor o tahtada.
Hı hı.
O zaman e, salata yaptığımız malzemeyi onun üstünde kestiğimiz zaman onları pişirmiyoruz tabii. Ekmeği ve salata şey, malzemelerini.
Evet.
O zaman o mikroorganizmaları direkt bünyemize almış oluyoruz ve ondan da gıda zehirlenmesine sebep olabiliyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. El temizliğine çok dikkat etmek gerekiyor. Bir gıdayı ellediğimiz zaman başka bir gıdaya geçerken mutlaka ellerimizi sabunlamamız gerekiyor. Ellerimizde bir yara olmaması gerekiyor.
E, varsa da eldiven kullanmamız gerekiyor. Eldiven kullanıyoruz ama eldiveni de doğru kullanmıyoruz tabii. Eldiveni bir kere takıp ondan sonra bütün gün boyunca o eldiveni çıkartmadan ya da bir gıdayı eleyip ondan sonra diğer bir gıdayı aynı eldivenle elimizle ellediğimiz zaman da e, olmuyor.
Hı hı.
E, eldiveni değiştirmek gerekiyor. E, bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela ekmek satın alırken görüyoruz. E, eldivenini takmış parayı alıyor sizden. Paranın üstünü de size veriyor.
Evet.
Ondan sonra ekmeği elliyor. Bu tip e, şeyleri uyarmak lazım. E, herkesin uyarması lazım ki yapılmasın. Çünkü bir kişi uyardığı zaman uzaydan gelmiş gibi muamele görüyor.
Evet, doğru.
Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bir de saklama koşulları. Saklama koşullarından önce ama nakliye konusu var. Nakliyede de bazı gıdaların soğuk zincirle nakliye edilmesi gerekiyor. Mesela etlerin, sütlerin ve süt ürünlerinin soğuk zincirle bir yerden bir yere giderken e, arabaların soğutul, soğutmasının olması gerekiyor. Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. E, Bundan başka saklama koşullarına e, geçelim. Saklama koşullarında da e, gıdaları, özellikle hayvansal kaynaklı gıdaları e, mutlaka buzdolabında tutmamız gerekiyor. Yumurtayı da buzdolabında tutmamız gerekiyor.
Hı hı.
Yumurtayı şimdilerde hani buzdolabında tutmayın gibi söylemler arada bir çıkıyor ama öyle bir durum yok. Yumurtayı da mutlaka buzdolabında tutmamız gerekiyor. Yumurtayı buzdolabına sokarken yıkamadan sokmamız gerekiyor buzdolabına. Çünkü yumurtayı e, tavuk üretirken o kabuğunun üstüne incecik bir zar gibi bir madde e, oluşuyor e, yumurtanın üstünde. Biz yumurtayı yıkadığımız zaman o maddeyi kaldırmış oluyoruz. Yumurtanın e, kabuğunun üstünde de minik minik küçük delikler var. O delikleri o e, madde aslında kapatıyor o delikleri.
Hı hı.
Biz onu yıkadığımız zaman o maddeyi kaldırınca tabii orada minik deliklerin içinden mikroorganizmalar yumurtanın içine geçiyor. O yüzden e, yumurtayı yıkamadan buzdolabına koymamız gerekiyor. Kullanacağımız zaman e, yumurtayı yıkamamız gerekiyor tam kullanmadan önce. Yumurta tabii e, yumurtanın dışında e, tavukların e, dışkıları da olduğu için biz yumurtayı ellediğimizde yumurt, elimizde mutlaka sabunlayarak yıkamamız gerekiyor. Yani şöyle azıcık bir suya tutup da hemen yıkadım e, olmuyor.
Öyle temizlenmiyor. <laughs> Olmuyor.
<coughs> Ay, pardon.
Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de yiyeceklerin saklama dereceleri var. <clears throat> Hiçbir zaman e, yiyecekleri on ile altmış derece arasında tutmamamız gerekiyor. Yani oda ısısında yiyecekleri tutmamamız gerekiyor. Buna dikkat etmemiz lazım. Ee, yemekleri pişirdiğimiz zaman e, pişirme işlemi biter bitmez hemen soğuk suya tenceresiyle beraber oturtup hızlıca soğutup ondan sonra buzdolabına kaldırmamız gerekiyor. Ee, buzdolabında bir yemeği en fazla üç gün e, tutmamız lazım. Aslında üç gün değil iki gün oluyor. Şöyle kendi yaptığımız yemeği pişirdiğimiz günü de sayarsak üç gün boyunca tüketmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Ee, yap, ilk yaptığımız gün, ondan sonraki gün yirmi dört saat ediyor. Ondan sonraki günde kırk sekiz saat yapıyor. üç gün tüketiyoruz ama kırk sekiz saat bekletmiş oluyoruz yemeği. Yemeği e, ısıtırken, dolaptan alırken e, yiyeceğimiz kadarını ısıtmamız gerekiyor. Isıtıp e, yemediğimizi tekrar buzdolabına kaldırıp ertesi gün tekrar bir daha aynı şeyi ısıtmamamız gerekiyor.
Bu da zehirlenme.
Bu da zehirlenme sebepleri. Bunların hepsi zehirlenme sebepleri. E, etleri mesela dolapta en fazla üç gün e, tutmamız lazım. üç günden fazla bekleyecekse etler, o zaman da derin dondurucuya kaldırmamız gerekiyor. Derin dondurucudan çıkartıp da e, kullanacağımız bir eti mutlaka dolabın alt kısmına alıp bir gece önceden öyle çözündürmemiz gerekiyor. Eğer daha hızlı bir çözdürme yapmamız gerekiyorsa o zaman da soğuk su içine e, eti e, bir poşete koyup soğuk su içine büyük bir e, kabın içine soğuk su koyup daldırıp e, soğuk suyun içine o soğuk suyu da buzdolabına kaldırmamız gerekiyor.
Genelde sıcak suyla yaparız ya bunu.
Sıcak su yok, soğuk suyla yapılacak.
Soğuk suyla.
Hiçbir zaman ocağın üstünde donmuş bir eti çözündürmeye kalkmayacağız. Bunlar hep zehirlenme sebepleri. Ve e, bir kere donup çözülmüş eti bir daha kesinlikle dondurmayacağız. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet.
Ee, başka unuttuğum bir şeyler var mı? Ee, ha, bir de e, dışarıda yemek yerken e, o sıcak bankolar vardır e, restoranlarda falan.
Hı hı, evet.
O sıcak bankolar mutlaka yetmiş derecenin üstünde olması gerekiyor. Daha aşağıda olmaması gerekiyor onların derecesinin. Ve servisten hemen önce o yemek küvetlerinin o bankonun üstüne getirilip de konulması gerekiyor. Onun üstünde uzun süre beklememesi gerekiyor yiyeceklerin. Ee, işte bu şeyi bir servisten arttı, onu dolaba kaldırdık, tekrar başka bir öğünde tekrar o bankoya koyup tekrar servise çıkartılmaması gerekiyor. Bunlar hep bozulma sebepleri.
Bunlara da dikkat etmek gerekiyor.
Evet. Besin zehirlenmenin tedavisi nasıl olur peki? Besin zehirlenmenin.
Ha, tedavisi, evet, e, hafif vakalarda bol su içilecek ve hafif yiyecekler yenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ee, daha ağır vakalarda tabii hastanelere, aslında hafif ya da e, ağır mutlaka hastanelere önce gidip e, bir e, doktora görünmemiz gerekiyor. Çünkü hafif olarak başlayıp daha sonra durumun ağırlaştığı durumlar olabiliyor. O yüzden önce bir mutlaka bir sağlık kuruluşuna gitmemiz lazım. Ee, ağır vakalarda da zaten e, orada gerekli tedaviler yapılıyor. Gerekirse serum takılıyor. E, uygun antibiyotiklerle tedavi ediliyor. E, gerekli ilaçlar veriliyor. Bu şekilde tedavi ediliyor.
Hı hı. Peki eklemek istediğiniz başka bir şeyler var mı?
Eklemek istediğim, şu anda aklıma bir şey gelmiyor. Ama tabii unuttuğum bir şeyler vardır mutlaka.
Ben <laughs> mutlaka vardır.
<chuckles> Evet.
Hatırlayıp haftaya tekrar konuşabiliriz. Ben şey, malum kış ayı ya, bununla ilgili şey, haftaya düzenli bir beslenme kış ayında nasıl olmalı? Bununla ilgili belki bir konuşabiliriz. Bir de son dönemlerde çok popüler olan kan grupları, hangi besinleri tüketmeli?
Evet.
Bunlarla ilgili bir konuşabiliriz diye düşünüyorum.
Tabii konuşuruz.
Yani konuşabiliriz.
Gözde beslenmeyi e, çok soruyorlar bana.
Evet, onu konuşabiliriz.
Evet, kataraktı olanlar.
O zaman ne diyelim?
E, evet.
O zamanlık bizden bu kadar. Sağlıkla kalın. Haftaya görüşmek üzere.